Bu günden itibaren, şu dakikadan itibaren Silivri'de siyaset anlamında bir değişiklik olacağını ve e, ciddi anlamda iyi belediyeciliğin ne demek olduğunu anlatmak adına e, öncelikle Silivrili hemşerilerimizden, Silivrili e, halkımızdan desteklerini bekliyoruz.
Silivri'mizde bugüne kadar ne acıdır ki bir kadın belediye başkanı olmamıştır. Fakat biz el birliği ile Silivri'nin bu makus talihini değiştirmeye karar verdik. Ve bunun için de hep birlikte yola çıkıyoruz. Silivri'mizde bu çalışmaları yaparken değerli S T K'larımız, mahalle muhtarlarımız, sesine en çok kulak vermemiz gereken çocuklarımız, gençlerimiz, kadınlarımız ve her görüşten hemşerimiz, hatta Rabbimizin sessiz kulları olacağız.
Merhabalar. Dündar Konuk adım. Ee, bin dokuz yüz yetmiş sekiz İstanbul doğumluyum. Yaklaşık kırk yıldır zaten Silivri'de ikamet etmekteyim. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde yine meclis üyesi adayıydık. Ee, ittifakla birlikte. Onda iki yüz üç yüz oyla kaybetmiştik ama daha sonradan e, C H P Milletvekili Belediye Başkanı adayı olan dört arkadaşımızın istifası sonrası te şu anda da meclis üyesi görevindeyim. İnşallah iki bin yirmi dörtte de tekrardan belediyeyi İYİ Parti olaraktan alıp iyi belediyecilikle Silivri'yi tanıştıracağız.
İnşallah. Merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle ismim Alper Dursun. Ee, faal olarak avukatlık görevini icra etmekteyim. Ee, yaklaşık dört beş yıldır Silivri'de yaşamaktayım. Ee, İYİ Parti ile e, tanışmamız buraya taşınmamla birlikte olmuştur. Ee, İYİ Partilik, belediyecilikle İYİ Parti ile bir e, başarıya ulaşacağımıza inanıyorum. Teşekkür ederim.
Burcu Hanım, sen gel, sen gel, fark etmez, senin yanına.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Kısaca kendimi tanıtayım. Ee, İpek Kayan, yirmi iki yaşındayım. Ee, üniversite öğrencisiyim, iç mimarlık okuyorum. altı yıl önce Genel Başkanımızın başlattığı Cesurlar Hareketi'ne ben de iki sene önce katıldım. Bir senedir aktif olarak görev alıyorum. Ee, siyasette gençlerin ve kadınların bilinçli bir şekilde bulunması gerektiğini düşünüyorum. Bu akşam bu yüzden meclis üyesi aday adaylığımı açıkladım. E, partimizi en iyi yerlere taşımak için çalışacağız.
Teşekkür ederim.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, kendimi tanıtayım. İsmim Burcu Ekiz, otuz dört yaşındayım. Doğma büyüme Ankaralıyım. iki bin on dört yılından beri buradayım. Daha önce hiçbir siyasi parti üyeliğim olmadı. İYİ Parti'nin kurulmasıyla ben de bu akıma katılanlardan biriyim. Gökhan Başkanımız daha çok beni ikna etti. Onun ışığında, Meral Akşener'in ışığında biz de bu yolda varız. Ee, Silivri'nin, e, Silivri halkının sesi, kulağı, gözü olmak için buradayım. Partimin ışığı altında ilerleyeceğim.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Hikmet Kerimoğlu, e, ticaretle uğraşmaktayım. E, kırk beş yaşındayım. sekiz senedir İstanbul, e, Silivri'de bulunmaktayım. Gökhan Başkan'la bu yolla başvurduk ve devam edeceğiz. Her şey iyi olacak inşallah.
İnşallah. Hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun.
Evet.